Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün pizzaya sağlıklı bir dokunuş yapıp sebzeli pizza yapacağız. Malzemelerimiz patlıcan, kabak, yeşil biber, kapya biber, mantar. Sosumuz için de rendelenmiş domates, zeytinyağı, zerdeçal, kırmızı toz biber, karabiber ve dağ kekiği kullanacağız. Çok özel bir sosumuz olacak. Ayrıca iki adet orta boy pizza için de iki adet ekmek hamuru kullanacağız. Evet arkadaşlar, şimdi pizzamıza lezzeti verecek olan sos yapımına geçiyoruz. Rendelenmiş domatesimize öncelikle bir tatlı kaşığı zerdeçal, bir miktar kırmızı toz biber, tatlı ya da acı tercihinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir miktar karabiber. Taze çekilmiş olması önemli. Bu sos miktarı iki orta boy pizzaya yetecek kadar. Ayrıca ben dağ kekiği de ekliyorum. Alıp kurutup değirmene koydum. Bunu yerine fesleğen de kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Öncelikle baharatlarımızı domates sosumuzun içerisinde biraz karıştıracağız. Görüyorsunuz zerdeçalla birlikte çok güzel turuncu bir ton oldu. Şimdi baharatları karıştırdıktan sonra da bir miktar zeytinyağını ekliyoruz. Bu da sosumuzu tamamen baharatlarını içinde karışmasını ve pizza hamurumuzun yumuşak olmasını, kolay çiğnememizi sağlayacak. Mutlaka zeytinyağı. Evet, sosumuz hazırdır. Evet arkadaşlar, hamurumuzu açtık. Altına bir miktar un sürdük yapışmaması için. Zaten tel üzerinde sadece pişirme kağıdıyla pişireceğiz. Sosumuzu eşit olarak yayıyoruz. Öncelikle kabağımızı yerleştirmeye başlıyoruz. Malzemelerimizi gördüğünüz üzere ince kestim. Aralıklara mantarları, en sonunda biberlerimizi serpiştiriyoruz. Mantarlardan kalan boşluklara birkaç katlı olabilir. İnce kestiğimiz için malzemelerimiz pişecektir.
Pizzamızın olmazsa olmazı rendelenmiş kaşar peyniri ya da mozzarella peyniridir. Çok boğmayacak şekilde kaşar atıyorum. Böyle orta boy pizza başına elli gram ila yüz gram rendelenmiş kaşar yeterli olacaktır. Fırına verilmeye hazır. Evet arkadaşlar, iki yüz yirmi derecede ısıttığımız fırınımıza tel ızgaranın üzerinde pizzamızı şu şekilde yerleştiriyoruz. Evet, pizzamız iki yüz yirmi derecede on ila on iki dakika pişecek. Evet, pizzamız pişti. Bazen hamur kalınlığına ve sebze miktarına bağlı olarak yirmi dakikaya kadar çıkabilir. Bu şekilde birkaç dakika soğuduktan sonra kesip servis yapacağız. Evet, pizzamızı dilimledik. Servis yapıyoruz. Sebzelerimiz diri, tazeliğini ve lezzetini koruyacak şekilde. Herkese afiyet olsun.